Merhaba ve finans piyasalarına yönelik bu derinlemesine incelememize hoş geldiniz. Bugün elimizde yine sizin bize ilettiğiniz kaynaklar var. Konumuz da oldukça popüler bir ticaret yaklaşımı, ortalamaya dönüş. Yani İngilizce'de mean reversion diyorlar.
Evet, sıkça duyulan bir terim.
Aynen. İster kripto, ister hisse, ister forex, fark etmez. Bu kavram bir yerlerde karşınıza çıkmıştır muhtemelen. Bizim amacımız ne? Bu stratejinin arkasındaki mantığı biraz deşmek ve tabii sizin için pratik olarak ne anlama gelebilir, onu ortaya koymak.
Kesinlikle.
Fiyatlar neden sürekli bir ortalamaya geri dönüyor gibi? Hani sanki bir lastik bantla çekiliyorlar ve siz bu bilgiyi nasıl kullanabilirsiniz? Nasıl bir stratejiye dönüştürebilirsiniz? İşte bu soruların cevaplarını arayacağız bugün. Kaynakları sizin için taradık, özetledik.
Aşırı uzaklaşınca, yani çok yükselince ya da düşünce genellikle bir mıknatıs gibi o ortalamaya geri çekiliyor.
Hmm.
Bu incelemede de işte bu geri çekilmenin nedenlerine bakacağız. Bir strateji nasıl kurulur, hangi araçlar kullanılır, kaynaklar ne diyor, bunlara odaklanacağız.
Harika. O zaman hemen başlayalım. Ortalamaya dönüş ticareti dediğimizde tam olarak ne kastediyoruz?
En, en temel haliyle şöyle diyebiliriz. Bir finansal enstrüman var elimizde. Onun belirli bir periyottaki ortalama fiyatını hesaplıyoruz. İşte bu bizim mean değerimiz. Eğer fiyat bu ortalamadan, yani mean değerinden anlamlı ölçüde sapmışsa, işte o zaman diyoruz ki ha bu fiyat büyük ihtimalle ortalamasına geri dönecek. Bu beklentiyle pozisyon alıyoruz. Yani fiyat ortalamanın altına çok düşmüşse alım yapıyoruz ya da ortalamanın çok üstüne çıkmışsa satış yapıyoruz.
Anladım. Yani aşırılıkları oynuyorsunuz bir nevi.
Aynen öyle. Kaynaklarda da belirtildiği gibi strateji temel olarak fiyatların bu doğal dalgalanmalarından faydalanmaya çalışıyor. Aşırı fiyatlamaların düzeltilmesinden yani.
Peki fiyatları bu ortalamaya çeken şey ne? Neden geri dönüyorlar? Şu lastik bant etkisi.
Faktör üzerinde duruyor. Birincisi şey, piyasa etkinliği dediğimiz kavramla ilgili. Piyasalar zamanla mevcut tüm bilgiyi fiyatlara yansıtmaya çalışır, değil mi?
Evet, teoride öyle.
İşte ortalamadan aşırı sapmalar bazen piyasanın bir habere aşırı tepki verdiğini gösteriyor olabilir. Veya henüz tam fiyatlanmamış bir durum vardır. Zamanla bu normale döner, fiyat ortalamaya yaklaşır.
Hmm, mantıklı.
İkincisi, işin içine davranışsal finans giriyor. Yani yatırımcı psikolojisi.
Korku ve açgözlülük.
Kesinlikle. Korku panik satışları getiriyor, fiyatı dibe çekiyor. Açgözlülük aşırı alımlarla fiyatı şişiriyor ama bu duygusal tepkiler genelde geçici oluyor. Piyasa sakinleşince fiyatlar daha makul, yani ortalama seviyelere geri dönüyor.
Anladım.
Üçüncüsü de aslında çok basit, kar alma. Fiyatlar çok yükseldi. E kârda olanlar ne yapacak? Satış yapıp karlarını realize etmek isteyecekler.
Bu da fiyatı aşağı çeker. Tam tersi fiyatlar çok düştüğünde de "aa fırsat" diyen alıcılar devreye giriyor, fiyatı yukarı itiyor.
Anladım. Yani piyasa hem mantıksal, hem duygusal, hem de basit mekaniklerle kendi kendini dengeliyor aslında.
Aynen öyle, bir tür dengeleme mekanizması. Ama tabii kaynaklar burada önemli bir noktayı daha vurguluyor.
Nedir o?
Piyasa koşulları. Yani piyasanın genel havası, rejimi, ekonomi genişliyor mu, daralıyor mu? Piyasa güçlü bir trend içinde mi yoksa yatay mı seyrediyor?
Aa, evet.
İşte bu koşullar ortalamaya dönüş stratejisinin başarısını direkt etkiliyor. Genellikle net bir trendin olmadığı, hani fiyatların bir bant içinde gidip geldiği yatay piyasalar var ya, işte bu stratejiler o zaman daha iyi çalışıyor.
Evet.
Güçlü trendlerde pek işe yaramayabilir.
Peki, kaynaklarda bu konsepti somutlaştıran bir örnek vardı. iki bin sekiz krizi. O dönem yani piyasalar yerle birdi. Orada nasıl çalışmış bu ortalamaya dönüş mantığı?
Evet, iki bin sekiz çok çarpıcı bir örnek gerçekten. Düşünün, S and P beş yüz gibi büyük endeksler uzun vadeli tarihsel ortalamalarının çok ama çok altına düşmüştü.
Felaketti.
İşte bu durum ortalamaya dönüş prensibiyle düşünenler için bir sinyaldi aslında. Piyasa aşırı satılmıştı. Muhtemelen eninde sonunda toparlanıp ortalamasına geri dönecekti. Bu beklentiyle o dip seviyelerden alım yapmak bir fırsat olarak görüldü.
Hatta kaynaklarda ilginç bir detay var. Göreceli güç endeksi yani R S I ile ilgili. Aylık R S I grafiğinde basit bir kuralla bile hani R S I otuzun altına inip tekrar üstüne çıkınca alım yapmak gibi, bununla bile krizin dibine yakın alım yapılabileceği gösterilmiş. Mart iki bin dokuzda başlayan o büyük rallide.
Evet, evet. Hı.
Bu ortalamaya dönüş tezini destekliyor gibi duruyor. Şaşırtıcı gerçekten.
Kesinlikle çarpıcı bir örnek ama burada kaynakların da uyardığı çok önemli bir nokta var, unutmayalım.
Nedir?
Bu geriye dönük bir analiz, hindsight bias dediğimiz şey. O an, o panik havasında alım yapmak hiç kolay değil.
Doğru.
Piyasa daha da düşebilir. Yani tek bir göstergeye R S I otuzu kesti diye hemen atlamak çok riskli. Sağlam bir risk yönetimi lazım. Belki başka teyitler aramak lazım.
Anlıyorum. Yani bu örnek konsepti anlatıyor ama tek başına bir reçete değil.
Aynen öyle. Konsepti anlamak için çok değerli ama dikkatli olmak lazım.
Peki, diyelim ki bu yaklaşım ilgimizi çekti. Kendi stratejimizi kurmak istiyoruz. Kaynaklar sistematik bir yol haritası sunuyor gibi. Nereden başlamalıyız? İlk adım ortalamayı tanımlamak galiba.
Şey ne? Yani fiyatın nereye dönmesini bekliyoruz? Referans noktamız ne?
Kaynaklar bunun için birkaç popüler araç öneriyor. Mesela basit hareketli ortalama S M A, özellikle yirmi periyotluk S M A sıkça kullanılıyor.
Evet, Bollinger bantlarının da ortasıdır genelde.
Aynen. Son yirmi mumun kapanış fiyatlarının ortalaması işte. Veya üssel hareketli ortalama E M A. yirmi bir periyotluk E M A da popüler. S M A'ye benziyor ama son fiyatlara daha çok ağırlık veriyor. Daha hızlı tepki veriyor yani.
Hmm.
Bir de özellikle gün içi işlemlerde hacim ağırlıklı ortalama fiyat V WAP var. Bu fiyatı işlem hacmiyle ağırlıklandırıyor. Özellikle hacimli hareketlerde daha anlamlı olabilir. Kurumsalların da takip ettiği söylenir.
Tamam, ortalamamızı seçtik diyelim. Sonraki adım neydi? Kaynaklar uygun piyasa koşullarını filtrelemek diyor. Bu neden önemliydi?
Çünkü demiştik ya, ortalamaya dönüş her zaman çalışmaz. Piyasa eğer güçlü bir trenddeyse, ister yukarı ister aşağı olsun fiyat ortalamadan kopup gidebilir, uzun süre dönmeyebilir.
Doğru.
Bu strateji daha çok fiyatların belli bir aralıkta sıkıştığı, hani yatay dediğimiz piyasalarda daha iyi sonuç veriyor. O yüzden önce piyasanın durumuna bakmak lazım. Trend mi var yoksa yatay mı gidiyor?
Peki bunu nasıl anlayacağız? Grafiğe bakıp hmm, yatay gibi demek yeterli mi?
Göz kararı yanıltabilir tabii. Kaynaklar burada teknik göstergelerden yardım almayı öneriyor. Mesela ortalama yönsel endeks A D X. Bu gösterge trendin gücünü ölçüyor. Genellikle düşük A D X değerleri, mesela kaynaklarda yirmi veya yirmi beş altı denmiş, piyasanın trendsiz veya zayıf bir trendde olduğunu gösterir. İşte bu, ortalamaya dönüş için daha uygun bir zemin demek.
Yüksek A D X ise dur, burada trend var, ortalamaya dönüş riskli olabilir mi diyor.
Aynen öyle. Yüksek A D X, güçlü trend demek. O zaman belki trendi takip eden bir strateji daha mantıklı olabilir.
Tamam, piyasa koşulları da uygun diyelim. Üçüncü adım, ortalamadan sapmaları belirlemek. Lastik bandın ne kadar gerildiğini ölçüyoruz yani.
Aynen öyle. Ortalamayı belirledik, piyasanın yatay olduğunu gördük. Şimdi bakıyoruz, fiyat bu ortalamadan ne kadar uzaklaştı? Çok üzerine mi çıktı? O zaman aşırı alınmış, overbought diyoruz. Çok altına mı indi? O zaman da aşırı satılmış. İşte bu aşırı sapma anları potansiyel işlem fırsatlarımızı doğuruyor. Fiyatın geri döneceğini beklentisiyle.
Sapmayı yakaladık. Piyasa uygun. Dördüncü adım işleme girmek. Şimdi alacak mıyız, satacak mıyız? Nasıl karar vereceğiz?
Kaynakların burada çok mantıklı ve önemli bir tavsiyesi var. Mümkünse daha uzun vadedeki genel piyasa trendi yönünde işlem yapmak.
Ha, trende karşı gitmemek yani.
Evet, trendin tersine işlem yapmak her zaman daha riskli. Şöyle düşünün, kaynaklar sıkça iki yüz periyotluk E M A'yi referans almayı öneriyor, trend filtresi gibi.
Eğer fiyat iki yüz E M A'nın üzerindeyse genel trend yukarı kabul ediliyor. Bu durumda fiyatın kısa vadeli ortalamasının altına düştüğü anları alım fırsatı olarak görmek daha güvenli.
Anladım. Yani ana trend yönünde düzeltmeleri alıyoruz.
Aynen. Tam tersi, fiyat iki yüz E M A'nın altındaysa düşüş trendi, fiyatın kısa vadeli ortalamanın üzerine çıktığı anları satış fırsatı olarak görmek daha mantıklı.
Ve geldik en kritik noktaya belki de. Beşinci adım, işlemden çıkmak. Pozisyonu açtık. E ne zaman kapatacağız? Kârı ne zaman alacağız? Veya zararı nerede keseceğiz? Plansız olmaz herhalde.
Kesinlikle olmaz. Plansız işlem kumardır. Kaynaklar iki temel çıkış yönteminden bahsediyor. Birincisi, çıkış sinyali beklemek. Yani başka bir teknik gösterge veya fiyat hareketi size artık çık dediğinde çıkmak. Mesela hareketli ortalamalar ters yönde kesişebilir veya önemli bir destek direnç kırılabilir.
Avantajı ne bunun?
Fiyat beklediğinizden daha fazla lehinize giderse daha çok kar etme potansiyeli sunar.
Dezavantajı?
Sinyal geç gelebilir ya da hiç gelmeyebilir. Beklerken kar eriyebilir.
Anladım. İkinci yöntem neydi?
Kar alma hedefi belirlemek. Yani işleme girmeden önce fiyat şuraya gelirse kapatırım demek. Bu belirli bir fiyat seviyesi olabilir, yüzde X kar olabilir.
Bunun avantajı ne?
Karı garantiye alırsınız, disiplini sağlar, duygusal kararları engeller.
Dezavantajı?
Fiyat hedefe vardıktan sonra daha da gidebilir, potansiyel karı masada bırakabilirsiniz. Ama en önemlisi her işlem için mutlaka bir zarar durdurma seviyesi belirlemek. Bu şart.
Evet, bu olmazsa olmaz.
Aynen. Genellikle işleme giriş mantığınızı geçersiz kılacak bir seviye olur bu. Önemli bir destek direncin biraz altı üstü gibi. Kaynaklar ayrıca genellikle riske attığınız miktarın en az iki katı kadar kar hedeflemeyi öneriyor. Yani bire iki risk ödül oranı.
Ve tabii plana sadık kalmak. Disiplin.
En önemlisi o belki de disiplin.
Göstergelerden çok bahsettik. Kaynaklar özellikle Bollinger Bandları, R S I gibi araçların faydalı olduğunu söylüyor. Bunların rolünü biraz daha açalım mı?
Elbette. Teknik göstergeler bu stratejide gerçekten kilit rolde. Şöyle düşünün, ortalamayı tanımlamak için kullanıyoruz. S M A, E M A gibi. Ortalamadan sapmaları ölçmek için kullanıyoruz. Bollinger Bandları, R S I, stokastik gibi. Ve tabii giriş çıkış sinyalleri üretmek için kullanıyoruz. Kaynaklar etkili kullanım için birkaç ipucu veriyor. Mesela teyit mekanizması kullanmak.
Mesela?
Yani tek bir göstergenin sinyaline hemen atlamamak. Örneğin Bollinger Bandı dışına çıkan fiyatı R S I'ın aşırı bölgeden dönmesiyle teyit etmek gibi. Bu yanlış sinyal olasılığını azaltıyor.
Anladım. Birden fazla filtreden geçirmek gibi.
Aynen.
Bir de kullandığınız göstergeyi iyi anlamak lazım. Yani bu gösterge neyi ölçüyor, nasıl hesaplanıyor, hangi piyasa koşulunda daha iyi çalışır, sınırlamaları ne, bunları bilmek önemli. Varsayılan ayarlarla yetinmemek, belki test edip kendi stratejinize göre ayarlamak gerekebilir.
Aşırı alım, aşırı satım sinyalleri sanki bu işin kalbi gibi demiştik. R S I yetmiş üstü otuz altı gibi.
Kesinlikle öyle. R S I, stokastik gibi osilatörler tam da bunu yapıyor. Fiyat momentumunu ölçüyorlar. Fiyatın kısa sürede çok hızlı yükseldiğini, aşırı alım veya çok hızlı düştüğünü, aşırı satım gösteriyorlar. Bu da bir düzeltme ihtimalini artırıyor. Ancak kaynaklar burada çok kritik bir ayrıntıya dikkat çekiyor, tekrar vurgulayalım.
Neydi o?
Gösterge bu aşırı bölgeye girdiğinde hemen işlem yapmak yerine genellikle göstergenin o bölgeden tekrar çıktığı anı beklemenin daha güvenli olduğu söyleniyor.
Yani R S I otuzun altına indi, bekliyoruz. Tekrar otuzun üzerine çıktığında mı alıyoruz?
Aynen öyle. Bu bir nevi teyit oluyor çünkü fiyatlar veya göstergeler o aşırı bölgelerde bir süre daha kalabilir, hatta daha da aşırılaşabilir. Sabırla dönüşü beklemek önemli.
Bir de kaynaklarda sıkça adı geçen standart sapma bantları var. Bollinger bantları en bilineni. Neden bu kadar popüler?
Standart sapma, istatistiğin temel aracı, verilerin, bizim durumumuzda fiyatların kendi ortalaması etrafında ne kadar yayıldığını gösteriyor. Yani volatilitesini, oynaklığını ölçüyor. Bollinger bantları ne yapıyor? Genellikle yirmi periyotluk S M A'nin üzerine ve altına fiyattan iki standart sapma kadar uzakta iki tane bant çiziyor.
İki standart sapma.
Evet, istatistiksel olarak fiyatların çok büyük bir kısmı, yaklaşık yüzde doksan beşi bu iki bandın arasında hareket ediyor. Dolayısıyla fiyat bu bantlardan birinin dışına taştığında veya çok yaklaştığında bu istatistiksel olarak nadir, aşırı bir durum olarak görülüyor.
Anladım.
Bu da ne anlama geliyor? Fiyatın tekrar bantların içine, yani ortalamaya, orta banda dönme olasılığı artıyor. Bu yaklaşımın güzelliği şu, sabit yedi bin otuz gibi seviyeler yerine piyasanın o anki oynaklığına göre kendini ayarlayan dinamik aşırı alım-satım bölgeleri sunuyor.
Yani piyasa sakinse bantlar daralıyor, hareketli ise genişliyor.
Aynen öyle. Volatiliteye adapte oluyor.
Yani yine aynı mantık burada da geçerli. Fiyat bandın dışına taştı, hemen atlamıyoruz. Tekrar içeri girmesini beklemek daha mı iyi?
Kaynaklar tam olarak bunu öneriyor. Fiyatın bandın dışına çıkması bir uyarı, bir potansiyel fırsat sinyali ama fiyatın tekrar bandın içine dönmesi genellikle daha güvenilir bir teyit olarak kabul ediliyor.
Neden?
Çünkü bazen fiyatlar bandın dışına çıkar ama hemen geri döner. Sahte kırılım dediğimiz olay.
Teyit beklemek bunlardan korunmaya yardımcı oluyor. Sabır yine ön planda.
Kaynaklar işi daha da pratiğe dökmüş, TradingView gibi platformlarda bulunabilen bazı spesifik gösterge kombinasyonları örneklenmiş. Mesela Bollinger Bandları plus R S I sinyali. Bu ilginç geldi. Bollinger'ı R S I'ya mı uyguluyorlar?
Evet, aynen öyle. Normalde Bollinger'ı fiyat grafiğine ekleriz. Burada ise R S I göstergesinin kendisine Bollinger bantları ekleniyor. Yani R S I'ın kendi ortalaması ve standart sapmasıyla bantlar çiziliyor.
Peki sinyal nasıl üretiliyor?
Kaynağa göre şöyle, R S I kendi alt Bollinger bandının altına inip tekrar üzerine çıktığında alım sinyali, R S I kendi üst Bollinger bandının üzerine çıkıp tekrar altına indiğinde ise satım sinyali.
Hmm, anladım. Avantajı ne bunun?
R S I için sabit yetmiş otuz gibi seviyeler yerine R S I'ın kendi volatilitesine göre ayarlanmış dinamik seviyeler kullanıyor olması daha adaptif yani.
Mantıklı. Kaynaklarda başka böyle ilginç gösterge örnekleri var mıydı? Kısaca değinebileceğimiz.
Evet, birkaç tane daha sıralanmış. Mesela lineer regresyon kanalları, LinReg Channels, fiyatın trendini istatistiksel olarak hesaplayıp bir kanal çiziyor. Kanal dışına çıkışlar sapma olarak yorumlanabilir. Hatta bunun kendini piyasaya göre ayarlayan responsive versiyonları var. Bir de Wave Trend Oscillator diye bir şeyden bahsedilmiş. Stokastiğe benziyor ama daha yumuşak ve dinamik aşırı bölgeler kullanıyor. Uyumsuzlukları da gösteriyormuş.
Yani temel mantık aynı ama farklı matematiksel araçlar kullanılıyor.
Aynen. Önemli olan seçtiğiniz aracın nasıl çalıştığını, neyi ölçtüğünü iyi anlamak.
Gösterge sinyallerinin ötesinde kaynaklar tam teşekküllü stratejilerde sunuyor demiştik. Yani bütün kuralları bir arada. Az önce bahsettiğiniz LinReg kanalını kullanan bir strateji varmış mesela.
Evet, LinReg kanalı Plus T S M A D stratejisi diye bir örnek var. Burada LinReg kanalının alt ve üst bantları potansiyel dönüş noktaları. Fiyat alt banda deyince alım, üst banda deyince satım fırsatı aranıyor ama hemen değil.
Teyit gerekiyor yine.
Evet, teyit için T S M A D diye stokastiğe benzediği söylenen çift çizgili bir osilatörün kesişimi bekleniyor. Üstüne bir de iki yüz M A ile trend filtresi var. Yükseliş trendinde sadece alttan gelen alım sinyalleri, düşüş trendinde sadece üstten gelen satım sinyalleri geçerli. Katman katman yani.
Anladım. Güvenliği artırmak için.
Aynen.
Bir de Keltner kanalları plus R S I Scalping stratejisi vardı. Scalping dediğimize göre bu çok kısa vade, hızlı alsatlar için herhalde.
Evet evet. Scalping tam olarak o. Çok kısa zaman dilimlerinde, bir beş dakikalık grafiklerde mesela, küçük fiyat hareketlerinden sık sık işlem yaparak kâr etmeye çalışmak. Bu stratejide Keltner kanalları kullanılıyor.
Bunlar da volatiliteyi ölçen bantlar, A T R tabanlı. Yanında da kısa periyotlu bir R S I var. Kaynakta yedi periyot önerilmiş.
Yine trend filtresi var mı?
Var. Yine iki yüz M A ile ana trend yönünde filtreleme yapılıyor. Amaç şu, ana trend yönünde fiyat Keltner kanalının dışına çıktığında aşırı sapma ve R S I da aşırı bölgeden döndüğünde teyit, çok hızlı girip çok hızlı çıkmak. Küçük karları toplamak yani.
Anlaşılan o ki gerçekten tek bir doğru ortalamaya dönüş stratejisi yok. Bir sürü kombinasyon mümkün.
Kesinlikle öyle. Kaynaklar da bunu gösteriyor. Farklı göstergeler, farklı zaman dilimleri, farklı kurallar. Önemli olan temel konsepti anlamak. Sonra kendi risk algınıza, işlem stilinize, takip ettiğiniz piyasaya uygun bir yaklaşım bulmak veya geliştirmek.
Peki diyelim ki harika bir strateji fikrimiz var veya kaynaklardan birini beğendik. Göstergeler mantıklı, kurallar tamam ama bu gerçekten işe yarayacak mı? Bundan nasıl emin olabiliriz? İşte burada kaynaklar backtesting yani geriye dönük test kavramını öne çıkarıyor. Bu neden bu kadar önemli?
Backtesting hayati derecede önemli. Çünkü bir fikrin, bir stratejinin geçmişte ne yaptığını görmemizi sağlıyor. Yani stratejinin kurallarını alıyoruz, geçmiş piyasa verilerine uyguluyoruz. Sanki o dönemde bu stratejiyle işlem yapmışız gibi.
E, Simülasyon gibi yani.
Aynen öyle. Bir simülasyon. Bu bize neyi gösteriyor? Strateji potansiyel olarak karlı mı? Ne kadar riskli? Mesela geçmişte ne kadar büyük düşüşler yaşamış? Belki kağıt üzerinde çok iyi duruyordu ama gerçek verilerde çalışmadı. İşte bunları görmek için backtesting şart. Paranızı riske atmadan önce yapılması gereken bir kontrol.
İki tür testten bahsediliyor kaynaklarda. Tarihsel ve ileriye dönük, forward testing. Farkları neydi kısaca?
Tarihsel backtesting adından da anlaşılacağı gibi tamamen geçmiş verilere dayanıyor. Hızlı, uzun bir geçmişi tarayabilirsiniz. Ama unutmamak lazım, geçmiş performans geleceğin garantisi değil. İleriye dönük test veya paper trading dediğimiz ise stratejiyi canlı, güncel piyasa verileriyle ama sanal parayla test etmek.
Daha gerçekçi yani.
Evet, daha gerçekçi bir tablo sunuyor çünkü mevcut piyasa koşullarını yansıtıyor. Ama sonuç almak daha uzun sürüyor tabii. Kaynaklar genellikle ikisini birleştirmenin en sağlıklısı olduğunu söylüyor. Önce geçmişte test et, sonra bir süre sanal parada dene.
Peki backtesting yaparken sadece ne kadar kar etmiş diye mi bakıyoruz? Başarıyı nasıl ölçüyoruz?
Sadece toplam kâra bakmak çok yanıltıcı olabilir. Kaynaklar birkaç önemli metriğe daha odaklanmayı öneriyor. Mesela maksimum düşüş, max drawdown.
Bu çok kritik. Stratejinin test süresince gördüğü en büyük sermaye düşüşü.
Yani ne kadar acıtabileceğini gösteriyor.
Aynen, sizin risk toleransınızla uyumlu mu? Belki strateji karlı ama yüzde kırk düşüş yaşamış. Buna dayanabilir misiniz? İşte bunu gösteriyor. Sonra kazanma oranı var ama tek başına anlamsız, risk ödül oranı ile birlikte bakmak lazım. Belki kazanma oranınız yüzde kırk ama her kazandığınız işlem kaybettiğinizin üç katı. Bu karlı olabilir.
Anladım.
Bir de beklenti değeri, expectancy var. Yani ortalama olarak her bir işlemin size ne kadar kazandırmasını veya kaybettirmesini bekleyebilirsiniz. Bunun pozitif olması şart. Daha teknik olarak Sharpe oranı, Sortino oranı gibi riske göre getiriyi ölçen metrikler var. Bütün bunlara birlikte bakmak stratejinin genel sağlığı hakkında daha net bir fikir veriyor. Sadece kârı değil.
Bir de optimizasyon konusu var. Bu ne demek? Stratejinin ayarlarını kurcalamak mı?
Tam olarak o. Backtesting yaparken şunu fark edebilirsiniz. Acaba şu hareketli ortalamayı yirmi değil de yirmi beş yapsam ne olurdu? Veya R S I seviyelerini yetmiş otuz yerine seksen yirmi alsam. İşte optimizasyon bu tür parametreleri sistematik olarak değiştirip stratejinin performansını nasıl etkilediğine bakmak demek. Farklı piyasa koşulları farklı ayarlarla daha iyi çalışabilir. Optimizasyon, stratejiyi bu verilere göre ince ayarlama süreci.
Ama bir tehlikesi de var galiba.
Evet, kaynaklar burada çok önemli bir uyarıda bulunuyor. Aşırı optimizasyon, overfitting tehlikesi. Yani stratejiyi geçmiş verilere o kadar mükemmel uyacak şekilde ayarlarsınız ki, aynen öyle, geçmişi ezberler.
Geçmişi ezberler yani.
Ama gelecekte piyasa koşulları azıcık değişince strateji tamamen çökebilir. O yüzden optimizasyon dikkatli yapılmalı. Stratejinin farklı veri setlerinde de görmediği verilerde de sağlamlığını test etmek önemli.
Anladım. Çok dikkatli olmak lazım orada. Evet, bugün sizin bize ulaştırdığınız kaynakları temel alarak ortalamaya dönüş ticaretinin bayağı bir derinliklerine indik. Temel mantığından tuttuk, strateji adımlarına, gösterge kullanımına, test süreçlerine kadar birçok önemli noktaya değindik.
Evet, gördüğümüz gibi fiyatların bir ortalamaya dönme eğilimi ilginç bir piyasa dinamiği. Üzerine stratejiler kurulabiliyor ama kaynakların da sürekli altını çizdiği gibi sihirli bir değnek yok maalesef. Her stratejide olduğu gibi. Başarının anahtarı dikkatli bir planlama, disiplinli bir uygulama, sürekli öğrenme ve tabii ki hepsinden önemlisi sağlam bir risk yönetimi anlayışı. Bunlar olmadan olmaz.
Kesinlikle. Bu derinlemesine incelemenin ardından dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir soru bırakalım o zaman. Kendi takip ettiğiniz piyasalarda, belki hisselerde, belki kriptolarda, fiyatların bariz bir şekilde belirli bir ortalamaya doğru sanki bir mıknatısla çekiliyormuş gibi hareket ettiğini hiç fark ettiniz mi?
Belki de bugünkü sohbetimiz bu tür hareketlere artık biraz daha farklı, daha bilinçli bir gözle bakmanıza, altında yatan potansiyeli sorgulamanıza bir vesile olur. Ne dersiniz?
Umarım öyle olur.
Bir sonraki derinlemesine incelememizde tekrar buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.